Yani şimdi işte bir, bir, bir mekanizma ile ilgili bir sıkıntıdan bahsediyoruz esasen. Ee, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bize getirdiği artı şu: ulusal hukuk sisteminin yetmediği yerde iç hukuk mekanizmaları tamamıyla tüketildikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitme yolu açılmış durumda. Bu tek mekanizma değil bu arada. Türkiye'de hala işler durumda olan işte Birleşmiş Milletler mekanizmaları var örneğin. Birden fazla sözleşme var. Mesela daha işte dünkü, önceki günkü meseleyi gördünüz. Yani Türkiye'nin ortasında kadın kırımı yaşanıyor ve ısrarlı bir şekilde bu sorun çözülmüyor. Bu sorunu çözecek ya da çözme kapasitesi olacak e, araçlar, özellikle sözleşmeler, e, bunlar ortadan kaldırılıyor. E, dolayısıyla e, Türkiye'de e, uluslararası hukukun yükümlülüklerinden kaçmaya doğru, insan haklarının geldiği son noktadan uzaklaşmaya doğru bir eğilim olduğu ortada. İşte İstanbul Sözleşmesi'nden bahsediyorum. Ama var, hala işleyebilecek sözleşmeler var. Çocuk Hakları Sözleşmesi var, Kadın Hakları Sözleşmesi var. Ee, ırk ayrımcılığının ortadan kaldırılmasıyla ilgili sözleşme var. Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi var. Ee, Birleşmiş Milletler Sözleşmelerinden bahsediyorum. Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Sözleşmesi var. Ama bunların hiçbiri Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kadar güçlü bir koruma sağlamıyor. Ya da sağlamıyordu <laughs> diyelim. Çünkü karşımızda bir mahkeme var burada. Ve mahkeme, tam da demin söylediğim gibi, mahkemenin kararları Türkiye'de uygulanmak zorunda. Bak ama şimdi geldiğimiz noktada o artık uygulanmadığını da görüyoruz. Her konu için bahsedemeyiz ama kimi temel meselelerde e, ve bu belki bu aslında hukuk güvenliğini de ortadan kaldırdığını görüyoruz. Yarın bir günde belki daha başka meselelerde de bunu görebiliriz. Yani mülk, mülkiyet hakkı ile ilgili e, çok hani e, tamamen şey konuşuyorum, e, fikir uçuşturarak konuşuyorum. Böyle bir şey olduğu için değil ama e, Türkiye'deki çok güçlü bir e, sermaye grubunun başındaki ya da hükümetle bağlantılı bir sermaye grubunun başındaki biri ya da bir bakan ya da işte iktidarın bir paydaşı gelip sizin, benim, herhangi birinin bir evine çökse, e, bunu gasp etse, biz de gitsek Türkiye'deki mahkemelerden bununla ilgili biz bir e, olumlu sonuç alabiliriz diye mesela bir garanti verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Peki o durumda ne oluyor? Mülkiyet hakkı ile ilgili ihlalleri Türkiye'deki iç hukuk bitirdikten sonra işte önümüzde bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kalıyor. E gidip derdimizi oradaki kadıya anlatıyoruz bu sefer. Peki oradaki kadı tamam sen haklısın dedikten sonra da artık uygulanamaz hale geldiyse ne olacak? Şimdi konuştuğumuz, tartıştığımız mesele bu. Şimdi bize bahane edilenler işte Türkiye'nin güvenliği, işte gezi dosyaları, E, işte bölücülük, Demirtaş'ın işte teröristliği vesaire gibi işte insanların özellikle e, belli bir fikir, fikri altyapıyı paylaşan insanların gönlünü rahatlatacak kimi e, esasen ipe sapa gelmez iddialar sonrasında e, bu mahkemenin kararları uygulanmıyor. Ama yarın bir gün işte bu söylediğimiz mesele olduğu zaman ne olacak? Olmaz diyebilir miyiz? Hayır, bunu bir defa bu yolu açtığımız zaman olur. Her şey için olur. İşkence için de olur. E, Efendime söyleyeyim, mülkiyet hakkı için de olur. E, adil yargılanma ile ilgili herhangi bir hususta olur. Her şeyle ilgili olur. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. Bireysel başvuru yöntemi de tam da bununla ilgili bir mesele. Bireysel başvuruya pek tabii ki devam ediyor. Hakkımız var. İç hukuk mekanizmaları tüketildikten sonra en güçlü sistem olarak addettiğimiz hala e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmek mümkün. Fakat işte yaptırımının olmadığı bir meselenin artık e, Türkiye'de uygulanabilirliğinin olmadığı inancı yayılırsa e, bu mahkemeler esasen kağıt üstünde mahkemeler haline döner. Ve e, yurttaşlar içerisinde de hak arama için e, tercih edilmez bir noktaya gelir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu mahkemeler çok ciddi kararlar verdi, çok ciddi ihlal kararları verdi. Bu ihlal kararlarında çok ciddi tazminatlara hükmedildi ve bunların tamamı e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından takip edildi, uygulandı, yaptırımlar yerine getirildi, kararlar e, iç hukukta e, kendine karşılık buldu. Şimdi yani doksanlı yılların o döneminden bugüne geldiğimizde Türkiye'de büyük bir gerileme olduğunu görüyoruz. E, fakat buraları tabii ki e, kullanmaktan vazgeçmemek gerekiyor. E, buraları kullanmaya vazgeçtiğimiz zaman e, esasen uluslararası toplumdan uzaklaşmış oluyoruz. E, bu mesele tamamen böyle bir meselenin yaptırım ve karşılığı nedir meselesi değil esasen. E, dünyaya entegre olma meselesi. Çünkü e, belki bunu söyleyeyim bu soruyla ilgili son olarak. Uluslararası mahkeme kararlarına uymadığınız zaman bunlar görülüyor, bunlar duyuluyor, bunlar konuşuluyor ve şöyle bir algı yaratılıyor karşıda. Uluslararası toplum diyor ki ya burası uluslararası bir mahkemenin verdiği kararları dahi uygulamayacak bir devlet. Burası bir kabile devleti. Ben buraya güvenerek nasıl gireceğim? Ben burayla nasıl ticaret yapacağım? Yarın bir gün devlete yakın bir kurumla ben karşı karşıya kalsam, bir mahkeme kararı alsak bunu uygulatabilir miyim? Ee, ya da ben buraya bir yatırım yapsam, para göndersem burada bir güvenlik sağlanabilir mi diye sormaya başlıyor. E bugün bizim karşı karşıya kaldığımız ekonomik krizi bundan ayrı düşünebilir miyiz sizce? Bence düşünemeyiz.